Ey evlat! Eline gelen nasibi hırsla alma. Sakin olarak al. Yemeğini mahzun olarak yiyen iyidir. Şen ve şatır olarak sofrasına kurulan pek iyi değildir. Yemeğini mahzun yiyen. Allah Teala hepimizin önüne nimetler koyuyor. Kimisine on çeşit koyuyor, kimisine üç çeşit koyuyor. Ama hepimizin önüne koyuyor mu? Zaten nimeti vermediği anda rızkımız kesilmiş, ecel gelmiş demektir. Kim açlıktan ölüyorsa eceli gelmiş demektir. Rızkını kesmiş Allah. Bunu unutmayın. Önüne nimet geldiği zaman diyor ya makara yaparak, kahkahalarla, makaralarla, şen ve şatır olarak yersin. O nimetin nereden geldiğini düşünmeden yersin. Ya da mahzun olarak yersin. Bu nimeti Allah'ın şu anda az verdiği veya hiç vermediği insanlar yeryüzünde var. Nimetsizlikle sınadığı insanlar var. Ben neyime güveniyorum ki makara yaparak kahkahalarla yemek yiyorum diye mahzun bir kalple yemeğini ye. Mevlasını unutmuş kişiye benzer. Eline lokma aldığın zaman kalbini Hakk'a ver. Bu halle yediğin sana nur olur. Şer varsa sana dokunmaz. Lokmayı aldığın zaman kalbini Allah'a ver. Allah bu nimeti benim önüme nasıl getirdi? Bunu düşün. Bunu düşünürsen yediğin her lokma sana nur olur. Yemek yedim arkadaş, içimde bir göğsüm bir genişledi, bir ferahladım. Kalbime sanki bir nur indi ya. Yemek yerdiği zaman normalde karnın şişer ve kasvet çökmesi lazım. Biz yemek yedik dostlarımızla. İçimiz genişledi, muhabbet, muhabbetimiz arttı. Neden? Çünkü zikirle yedin, besmeleyle yedin ve nur oldu. Yediğin yemek sana nur oldu. İmam bizi nurla yemeğe teşvik ediyor. Şer varsa o yemekte sana dokunmaz. Zehirli olsa yemek, sen bu niyetle yersen yirmi kişi yanındaki zehirlenir. Zikirle, tesbihatla ve fi, e, tefekkürle yiyen beş kişi zehirlenmez. Aynı düğün yemeğinden yiyen altmış kişi hastaneye koşturuluyor. yirmi kişiye hiçbir şey olmuyor. Bakın, tefekkür, zikir. Şer varsa sana dokunmaz. Bir ilaç hekimin tavsiyesiyle alınırsa zararı yoktur. Kendi keyfine göre alırsan sonu bilinmez. Zararı birden gelir, seni tutar. Çarpılmışa dönersin. Şimdi başı ağırsa gidiyor antibiyotik alıyor. Başı ağırsa. Çocuğuna, kız çocuğuna devamlı antibiyotik içiriyor. sekiz yaşından yirmi yaşına kadar kız devamlı antibiyotik içiyor. Vücudundaki bütün sıvı tüketiliyor. Sonra kız evleniyor, çocuğu olmuyor. Doktor testler yapıyor, diyor ki çocuğunuza aşırı antibiyotik yüklemesi yapmışsınız. En ufak bir nezlede, gripte direkt antibiyotiği dayatmışsınız. Halbuki antibiyotik iyi tarafları varken yan etkileri de ağır olan bir ilaçtır. Çok zorda kalmadıkça bunu içmemen gerekir. Bak, hekim tavsiyesiyle olmadan sen doktorluk yapıp da bir ilaca fazla yüklenirsen bir tarafı tamir edeyim derken üç tarafı bozuyorsun. Böbrekleri bozmuş bir, iki, kısırlaşmış. Kadın kısırlaşmış. Çocuğu olmayacak.
Antibiyotik. İmam bunu anlatıyor. İlâhî kudret ve kuvvet önünde başınızı esirgeyiniz. Ondan çok korkunuz. Onun kudretinden kurtulan yoktur. Onun tutuşu şiddetli olur ve bir tuttu mu bırakmaz. Allah'ın tutuşu çok şiddetlidir. Ya istediği anda bir anda yeryüzüne, bütün dünya ülkelerine şeriatı getirir. Virüs çıkartır bir tane. Covid diye bir virüs çıkartır. Bütün dünya bir anda şeriatı yaşar. Bütün gece kulüpleri, zina evleri kapanır. Hepsi kapanır. Allah zaten istese bunu yapar. Onun istediği şey bizim onun istediği kanunları getirmemiz insanlar olarak. Bizi bununla sınıyor. Kendisi zaten istediği anda bunu yapıyor. Mesele bizim yapmak için hamle yapmamız. Tutuşu çok şiddetli. Bir anda bir deprem veriyor, bir yangın veriyor, binlerce insan ölüyor. Bir deprem veriyor, on binler gidiyor. Bir depremle. Onun tutuşu çok şiddetli. Onun sarsıntısına dayanmak haddinize düşmemiştir. Afiyete belendiğiniz bir anda, şen şatır yaşadığınız bir demde yerin dibine geçersiniz. Şu gök kubbenin sahibi odur ve şu zümrüt zeminin Mevlası yine odur. O, o, o eşcinseller, o Lut kavmi, partiler eşliğinde, içkiler eşliğinde erkekler birbirlerine zina yapıyordu. Kimse bize dokunamaz diyorlardı. O İrem bağlarının sahipleri, dağların içinde evlerini yapanlar, hiçbir deprem bu dağları yok edemez diyenler. Evleri dağların içine yaptılar ki depremler dağları çok az sarsar, evler yıkılmaz. Allah öyle bir şiddetli deprem verdi ki dağlar yerinden oynattı. Bütün evleri kafalarına yıkıldı. Allah'a karşı ne yapabilirsin ki? Yerin on kat altına zombi sığınağı yap. Biliyorsunuz şu anda dünyada zombi kıyametine hazırlanan zenginler var. O kadar fazla zombi filmi ve oyunu oynamışlar ki zombi kıyametine hazırlanıyorlar. Yerin dört kat beş kat altına sığınaklar yapmışlar. Zombi sığınakları, pompalı tüfekler falan, içecekler, yiyecekler, her şey istiflenmiş. Zombi kıyametini bekliyorlar. Ya sen ne yaparsan yap, kıyamet geldiği anda zombi diye bir şey yok. Zombi kıyameti gelmeyecek, boşuna bekleme. Ama gerçek kıyamet bu kitapta var. Kesinlikle gelecek. Bugüne kadar dediği her şey oldu, o da olacak. Sen buna hazırlan. O yakalarsa seni o, hiçbir tarafa kaçamazsın.